Merhaba arkadaşlar, ben Umut Öncül fizik öğretmeni. Çizgisel momentum serimiz devam ediyor. Soruların üçüncüsündeyiz. Bakalım burada neler olmuş. Şimdi sürtünmelerin önemsenmediği, evet bu çalıştı galiba değil mi? Evet tamam. Bakıyorum, evet çalışmış. Kamerayı bir kontrol edeyim dedim. Bastım mı basmadım mı düğmesini anlamadım. Ortamda cisimler esnek çarpışma yapıyor ve merkezi gördüğünüz gibi fotoğraf yandan verilmiş. Cisimlerin son hızları ne olur? Bir kere bunlarda kenetlenme olmayacağı için momentum korunumundan sen ne yazabilirsin? Şimdi momentum diye böyle bir gireyim olaya. Şimdi yazabileceğin şey şudur. Bunda var bir tek m çarpı v. Diğerinde bir şey yok. Beklemede o. Ondan sonra m çarpı v1 üssü artı kimin nereye gittiğini bilmediğim için m çarpı v2 üssü diye böyle yaptım. Şunlar uçtu. V eşittir V1 üssü artı V2 üssü diye yazdım. Burada da kaldım. Bu benim birinci denklemim oldu. Çünkü iki tane bilinmeyen var. O zaman iki tane denklem olacak. Zaten momentumdan yazacağımızı yazdık. Şimdi sıra neydi? Esnek çarpışma ile alakalı olarak özel sonucu kullanmaya geldi. O da nedir? Yani enerji korunumundan gelen bir şeyi de hatırlayacaksınız ya da hatırlamayacaksınız. Bakın şöyle V1 artı V1 üssü eşittir. Yönlere dikkat ediyorduk. Hız vektörel büyüklüktü, unutmayın. V2 artı V2 üssü şöyle. V1 neydi? V. Zaten adam geliyordu böyle. Bunu hatırlamam gerekiyor işte enerjiyle ilgili merkezi esnek çarpışmaya özgü olduğu için bunu. Artı V1 üssü şöyle yaptım. Eşittir. V2 var mıydı? Yoktu. Yazmıyorum, 0. O zaman buradan da V2 üssü geldi. Şimdi bu da benim ikinci denklemim oldu. Yani ben V2 üssü gördüğüm yere bunu yapıştırabilirim. O zaman hemen, hemen şu arkadaşları buluşturuyoruz bakın. V eşittir V1 üssü artı V2 üssünü buradan yazıyorum. Şöyle bir göstere göstere yazayım. Şöyle bir şey oldu. Bak şimdi ne oluyor? Buradan böyle bunu karşıya attığım zaman iki tane V1 üssü eşittir 0 çıkıyor. V1 üssü de buradan 0 geldi. Güzel, bunu buldum. Şimdi git istediğin denklemde yerine koy. Yani beğendiğin yerde. Buradan bunu bulduktan sonra artık sırtımız yere gelmez. Şöyle yapıyorum o zaman. V artı V1 üssü demişti ya, sen de onu 0 bulmuştun. 0 eşittir V2 üssü. Evet, buradan da V2 üssü eşittir V çıkıyor. Hani hızlarını değiş tokuş ederler demiştim ya, onu ispat ettim bak. Yani hızı bunun hızını aldı, bu da bunun hızını aldı. Çarpan durdu. Duruyor olan da yani V hızıyla devam etti. Bu şekilde söyleyebiliriz. Yani gerçekten de kütleler eşitken hızları değiş tokuş ediyorlarmış. Onu anladık.
Şimdi bakalım gerçekten tutuyor mu bu? Hala kütleler eşit. Hala hızları değiş tokuş edecekler mi? Onu bir söyleyelim. Momentum korunumundan gidiyorum gene. Tamam mı? Şimdi baktığımda mom yazdım artık yani momentum. Niye? Ne kadar üşengeç oldum ben ya. Momentum. Buradan yazacağız. Arkadaşın momentumu güzel. Yani güzel momentum yapmış buralar. Artı. Ondan sonra MV de burada var. Eşittir. Kimin ne olduğunu bilmiyoruz. M çarpı V1 üssü artı M çarpı V2 üssü diye bunu böyle yazdık. Burası ne oldu? Her terimde M olduğu için gönderelim gitsin. 4V eşittir V1 üssü artı V2 üssü diye yazdık. Bu bizim birinci denklemimiz. Yapacak bir şeyimiz yok. Enerjiden de biraz önce konuştuğumuz gibi yani merkezi esnek çarpışmalara özgü V1 artı V1 üssü eşittir V2 artı, hani herkes bir tarafta olacak. Birliler bir tarafta, ikililer bir tarafta, o tatta. Hani ilk hızlar, son hızlar korunumu değil. Bazen buna yani arkadaşlarımız veya öğretmenlerimiz hız korunumu diyorlar ama öyle yapınca insan karıştırıyor. Bu sefer hani ilk durumdaki hızlarla son durumdaki hızları ayrı ayrı yazmaya, böyle şey yazmaya başlıyor. O tehlikeli. Birliler bir tarafta, ikililer bir tarafta. Şimdi buna bakıyoruz. 3V evet artı V1 üssü bilmiyoruz. Ve burada ne var? V var. V idi. V artı V2 üssü şöyle. Bunu da bu tarafa atalım. 2V artı V1 üssü eşittir V2 üssü. Buradan da ikinci denklemimiz geldi. Şimdi gene aynı şey işte. Bunları buluşturacağız. Yani yapacak bir şeyim yok. İstediğin gibi yap. İstersen taraf tarafa topla, istersen yok et. Ne yapıyorsan yap, yerine koy. Biraz önce ben ne yapmıştım? Yerine koymuştum değil mi? Bu defa da bakın taraf tarafa toplayacağım. 4V eşittir V1 üssü artı V2 üssü şöyle yaptım. Bu tarafa da şöyle koyuyorum. V2 üssü eşittir 2V artı V1 üssü. Şimdi bunları böyle taraf tarafa topladığımda şunla şu, yani diğer tarafta olduğu için gittiler. 4V eşittir. Ne oluyor? 2 tane V1 üssü artı 2V oldu. Buradan da galiba uzatmayalım. V1 üssü gerçekten de V çıktı ha. İyiymiş. Vallahi iyiymiş. Sonra bunu git istediğin bir tanesini de yerine koy. Şöyle yapayım mı? Hemen şuradan takılayım. 2V artı V1 üssü yerine koyuyorum. V eşittir V2 üssü oluyor. V2 üssü de buradan nefis işaretiyle beraber 3V geliyor. Gerçekten de merkezi esnek çarpışmada kütleler eşitse hızlar değiş tokuş oluyormuş arkadaşlar. Bunu gördük, inandık. Evet, devam edelim. Devam edelim. Bunlar lazım. Bunlar lazım.
Sürtünmelerin önemsenmediği ortamda cisimler esnek çarpışma yapıyor. Son hızları bulun. Bu sefer de bakın M 3M 3V 3MV verdim. Hani bu sefer de hani birbirine momentumları aynı olacak şekilde geldiklerinde hani aynı büyüklükteki momentumla geri dönüyorlar mı tadındayız. O zaman biz momentum korunumundan bir olayımıza bakalım. Momentum yazayım şöyle. Oradan geldiğimiz belli olsun. Yönlere lütfen dikkat edin. Hem momentum korunumunda hem de yani enerji korunumundan gelen özel sonuçta. Onu kullanırken daha doğrusu. M çarpı 3V sağa gidiyor kardeşimiz. Bu eksi tarafa gidiyor. 3M çarpı V. Böyle bir durum var. Buradan da V1 üssü artı V2 üssü tadındayız. Burada bir şey kalmadı. O zaman V1 üssü artı V2 üssü evet eşittir. Ha, değişik lan. Yani bunların toplamı 0 olacakmış. Öyle mi? Yani gerçekten de öyle çıktı. 0 çıktı. Böyle. Bu bizim birinci denklemimiz. Ne oluyordu? Sonra enerjiden elde edilen o özel sonuçla alakalı olarak bir çalışma yapacağız. O da V1 artı V1 üssü eşittir V2 artı V2 üssü diye yazdık. Şimdi buna bakıyorum. 3V var. Artı V1 üssü eşittir V2'ye bakıyorum. Lütfen buna dikkat. Eksi V artı V2 üssü işaretiyle birlikte takılıyoruz. Sakın ola unutmayasınız. Buradan da bunu buradan karşıya atarsak eğer ne çıkacak? V2 üssü eşittir 4V artı V1 üssü. Böyle. Bu da bizim ikinci denklemimiz oldu. Şimdi yapacak bir şey yok. Bunları bir araya getiriyoruz. Böyle bir şey. Böyle bir şey. İyi. Ne yapalım? Ben gene taraf tarafa oran yapayım bu sefer. V2 üssü eşittir 0. Burada ne var? V2 üssü eşittir 4V artı V1 üssü. Bunları taraf tarafa oranladım. Topluyorum. Şimdi baktığımda biri eşitliğin sol tarafında V1 üssü, birisi sağ tarafında. Nefis gitti bunlar. Şöyle gider. Bu tarafta sol tarafta iki tane V2 üssü var. Onu yazayım hemen. Eşittir. Buradan da ne dedir? Ne oldu? Güzel oldu. Ha, bir hata mata olmasın. Aman ha, aman ha. 2V üssü eşittir. Hata geliyor yalnız sanki gibi geldi bana. Bir sıkıntı var gibi geldi. İnşallah bir tatsızlık olmaz. Dur bakalım, hatamızı düzeltiriz. Problem yok. Problem yok. Burada 4V hemen denklemime bakıyorum. Burada bir sıkıntı oldu. Aynı momentumla geri dönecekler ya şimdi. V2 üssü. Burada 4 kaldı ya. Burada bir yerde bir hata yaptım. Belki de siz gördünüz. Ben şunu bir kontrol edebilir miyim hemen? M çarpı 3V yazdım. Eksi 3MV yazdım.
Ondan sonra bu nedir ya? Bu nedir yani? Arkadaşlar bu nedir ya? Allah'ım ya Rabbim ya. Yani gerçekten de şöyle yani en büyüğünden bir tane öküz çizmek istiyorum yani. Bu nedir ya? Bu nedir ya? Şimdi burada V1 üssü V2 üssü nedir bunlar? Yani bunların kiloları nerede Umut'cum? Bu nedir ya? Şuraya hemen yazıyorum. M çarpı 3V, Allah Allah, tövbe estağfurullah ya. İş. Evet, momentum koruyoruz. Koru o zaman momentumu yani. Kütlelerini yaz yani. Hemen buradan uçarak gelme böyle. Sinir bozucu bir şey. Sen zaten gördün burada haykırdın çoktan da Umut Hocan ayılana kadar 5 dakika geçti yani. Çok güzel. Bak biz de yapıyoruz. Bunları editlemeden koyuyorum ben. Bilerek böyle koyuyorum. Gör yani. Herkes aynı durumda. Herkes yorgunken, herkes böyle programının hani sıkışıklığında hatalar yapabiliyor. Sanki denemeye giriyorsun, soru çözüyorsun bilmem ne. Kafa 1500 o dersten o derse geçiyorsun. Ne hatalar yapıyorsun. Sonra bakıyor insan işte 2 ile 3'ü çarpmışım 5 yapmışım. Al, al bak kütleleri unutur. Momentum diye de yazdım buraya. Yani sen yapsan kızarız. Neyse şöyle yapacağız. M çarpı tabii ki de V1 üssü artı bilmediğimiz için 3M çarpı V2 üssü. Böyle bir şey oldu. Tamam, herkes de burası 0 oldu da bak şimdi ne oldu? V1 üssü artı 3 tane V2 üssü. Ha şöyle, ha şöyle, şöyle 0. Bu denklem yanlış arkadaşlar. Bu doğru. Bu birinci denklemimiz. Şimdi burası da çökmüş oluyordu. Burada bir sıkıntım yok galiba. Şuna bir bakayım gene de hızlıca. V1 artı V1 üssü V2 artı V2 üssü güzel. 3V yazdık. Bilmeyik. Bunu yazdık. Evet, bu tamam. Bunu kullanabiliriz. Hemen bunun altına getirebilirim olayı yani. Şimdi direkt yazıyorum artık, zaman kazanmaya çalışalım. V2 üssü eşittir 4V artı V1 üssü. Şöyle bir yaptık. Bunları taraf tarafa topluyoruz. Eşittirin sol tarafında, eşittirin sağ tarafında şunlar gittiler. Şuraya bakıyoruz. 4 tane V2 üssü eşittir 4V. V2 yaşasın, yapabildim. Evet, işaretiyle beraber geldi ve aynı hızla dönünce doğal olarak aynı momentumla da dönmüş oldu. Şimdi bunu bir tanesini de yerine koyarsak hemen şunu getiriyorum. Şu ikinci denklemle şunu yerine koyuyorum. Evet, bakalım. V2 üssü eşittir 4V artı V1 üssü. V2 üssünü ne koymuştuk? V. Burada da 4V var artı V1 üssü. V1 üssü eşittir eksi 3V. Bak o da aynı büyüklükte hızla geri dönüyor demek. Buradaki eksi yön demek. Evet. Öküz olduk çıktık ya. İnsan kütleleri unutur mu? Unutuyor demek ki. Evet. Teşekkürler dinlediğiniz için. Şöyle bir konu tekrarı yaptık. Şimdi Evet, daha fantastik durumlara doğru gidelim. Tamam. Şimdi bu buradan böyle gelecek herhalde. Dur bir okuyayım sözü. Sürtünmeler önemsiz. İpin ucuna bağlı 3 kilogram kütleli X cismi şekildeki konumdan serbest bırakıldığında yatay düzlemde durmakta olan Y cismiyle esnek çarpışma yapıyor. Güzel. Y cismi yerden en çok kaç metre yükselir? Şimdi burada bir kere burada birisi 3 kilo birisi 1 kilo olduğu için bu hızı bulmamız lazım. Ama ilk önce enerji korunumu var. Bak buradan bunu bırakıyorsun ya. Buraya bunun geldiği zamanki hızının ne olduğunu bir bulmalıyız. Onu bir bulalım. Ondan sonra yani sonuçta işlem gelecek. Şimdi bir enerjiden dolayı gideceğiz. Normal standart enerji korunumundan dolayı. Tamam. Şöyle yapıyorum ben. MGH yazacağım ben. İşte nedir? O cismimiz var. 3 çarpı G'si kaç? 10. Yükseklik kaç? 8 bölü 10. MGH yazdım. Aşağı inince hızına Vx dedik. 1 bölü 2 çarpı 3 çarpı Vx'in karesi. Böyle bir şeyimiz oldu. 3'ler gitti. Burada da 10'lar gitti. Vx'in karesi eşittir 16. Vx buradan tertemiz 4 metre bölü saniye geldi. Bu birinci aşamaydı. Yani burada hangi hızla çarptığımı söyledikten sonra artık rahat rahat hani şey yapacağız. Bunun hızını bulacağız. Nasıl bulacağız? İlk önce tabii ki de momentum korunumu yazmak zorundayız. Yani çünkü biraz önceki örneklerden de hani hatırlarsanız tek bilinmeyenli denklemle olmuyor yani. İki tane bilinmeyen geliyor çünkü. Momentum korunumu yapacağım şu anda burada. Arkadaş 3 kiloydu. 3 çarpı hızımız 4. Öteki duruyordu, hiçbir şey yok. Eşittir. Ondan sonra x'e bakacağız. O 3 kiloydu. Acaba ne olur diye bakıyoruz. İşte Vx üssü artı 1 kilogramlık vatandaş da Vy üssüyle çıkış yapıyor. Durumumuz bu. Yani denklemimiz bu. 3 tane Vx üssü artı Vy üssü eşittir 12 oldu. Denklemimiz bu. Birinci denklem bu. Biraz önce yaptığımız gibi. Şimdi burada hız korunumu yapmamız lazım. Neydi o? Yani artık buradaki harflere göre yani uyarlıyorum. Vx artı Vx üssü eşittir Vy artı Vy üssü. Şimdi burada X'e odaklanmayacağım. Bu çarptıktan sonra oraya mı gider, buraya mı gider, hızı ne? Ben Y'ye odaklanacağım. Y'nin hızını bulmaya çalışıyorum. Bunu lütfen unutmayın. O zaman ona göre gideceğiz. Şimdi bakarsak burada Vx'in başlangıçtaki yani şuradaki hızının 4 olduğunu biliyoruz. 4 artı Vx üssü eşittir. Vy zaten yoktu. Vy üssü şeklinde. Yani benim zaten bulmak istediğim şey de bu. Bu ikinci denklemim olacak. Şimdi bu ikisini tokuşturuyorum ben. Yani bundan hani şey yapmam lazım. Bir şekilde bulacağız artık. Şunları getiriyoruz buraya. Ona lütfen dikkat edin. Şimdi tabii ki yapacağız. Sonra da yerine koymalı falan da olabilir. 3 tane Vx üssü artı Vy üssü eşittir 12 var. Onu aldım. Bunu getiriyorum hemen.
4 artı Vx üssü eşittir Vy üssü. Bakın buradan ne geliyor? Bunları taraf tarafa topladığınız zaman şunlar gidecek. Şurada da 4 tane Vx üssü eşittir. Burada 4 var, burada 12 var. Karşıya atarsam 8 olacak. Buradan Vx üssü dediğimiz şey evet çok şükür 2 metre bölü saniye çıktı. Ama benim aradığım neydi? Yani sonuç olarak bu vatandaştı. Yani onun ne tarafa gittiği önemli değil. Benim için y önemli. Artık istediğiniz denklemde yerine koyabiliriz. Mesela ne yapıyorum artık? Şunla şunu getiriyorum. Şöyle bir şey yapalım. 4 artı Vx üssü eşittir Vy üssü. Şimdi buradan bunu alan demeyin. Burada ben bütün konuyu tekrar ediyorum. Ben bunu bilerek yapıyorum arkadaşlar. Kimse kimseye böyle soru sormaz. Yani gördüğünüz gibi insan işlem hatası yapabiliyor. Yani ben dahil yapıyorum yani. Niye yapmayayım? Yani gayet yani kaçırıyorsun oluyor yani. Şimdi burada sen bak enerji korunumu yapıyorsun, momentum korunumu yapıyorsun. İşte özel merkezi çarpışmanın özel durumundan yararlanıyorsun. Tekrar efendim işte enerji korunumu yapıyorsun. Bitmiyor. 4 artı Vx üssü kaçtı? 2. Evet oradan da Vy üssü geldi. Vy üssü çiçek gibi 6 metre bölü saniyeymiş işaretiyle beraber. Bulduk. Artık şu son durumdaki enerji korunumunu yazıyorum. Yani burası artık son. Tekrardan enerji korunumu yazalım şimdi. Enerji evet korunumu son dakika. Y ile ilgili geliyoruz. 1 bölü 2 çarpı kilosu 1. Hızı 6 idi. 36 tabii ki de. Ondan sonra MGH yazacağız. 1 çarpı G bu. H'yi de bulacağız inşallah. Ne oldu burada? 18 eşittir 10H. H de buradan 1.8 metre şeklinde çıktı bile. Yani gayet güzel, nefis bir arkadaşımız. Yani neler neler oldu yani. Evet, soru bitmedi ya. Şimdi burada biraz daha ucuz. Yani eşit kütle yapmışım bak. Burada biraz daha ucuz. Ama bu sefer de kolay teslim olmamak adına şöyle bir şey yapıyoruz. Şimdi burada ipin uzunluğunu tabii vermemişiz. Bu hoş olmamış. Buradan böyle düşüyor. Yere çarptığında D uzaklığı kaç metre olur? Burada soruda eksik var. Neden eksik var? Ben buradan böyle düşüyorum ya. Ne kadar düştüğümü bilmem lazım. Yani burada tabii güzel olması bakımından sayılara yani iyi denk gelmesi açısından bir takılalım bakalım. Şimdi bu taraftan yani soruyu son dakikada kurtaracağız. Bu böyle gelsin V ile vursun. Bu kütleler eşit olunca ne oluyordu? Hızları değiş tokuş ediyorlardı. Bu duruyordu. Yani sonuçta bu duruyordu. Bu sefer bu buradan bu tarafa doğru V ile geliyordu. Buradan da böyle uçaraktan ilerliyordu. Olayımız buydu.
Şimdi en azından kütleler eşit olunca hızları değiş tokuş ederler kısmı bana yardım etti. Buradan böyle kendisi fırlayacak gidecek. Bu güzel. Şimdi o zaman buradan böyle fırladığında şöyle takılalım. Şimdi buradan V ile geldi. Buradan da böyle düşecek. Peki kaç metre öteye gider diyor ya. Düşeyde biz serbest düşme yapıyorduk. 45 metre görüyorum. 5, 15, 25 tadındayız. Bunların her biri birer saniye. O zaman burası 3 saniye olacak. O zaman ben D eşittir V çarpı T dediğim zaman V'yi bir yakalasam buradan çarpı 3 yapacağım. D'yi de ifade edeceğim. Hiç sorun yok. Yani olayımız burada V'yi bulmak. Onu da enerji korunumundan, bildiğin klasik enerji korunumundan yapacağız. Şimdi ben tabii 37 derecenin affına sığınarak şu ipin uzunluğunu 5 metre yapsam burası 53 olur. Şöyle. Burası da doğal olarak 4 metre olur. Nefis. 53'ün karşısı olur. O zaman biz burada 1 metre düşmüş oluruz. Yani şurası 1 metre aşağı düşen bir cisimle alakalı olarak MGH yapabiliriz. M çarpı G çarpı H eşittir 1 bölü 2 mv kare gelir. M'ler gittiler. Şimdi burada ne olur? Efendim G10 yükseklikte 1. Ne olacak? Eşittir 1 bölü 2 çarpı yapacak bir şey yok. V kare. V kare eşittir 20. Burada da yani ne yapayım ben buna şimdi? V eşittir 2 kök 5 mi olur? Metre bölü saniye oldu. Evet. 4 çarpı 5 yapsam bu olur. O zaman buraya da 2 kök 5 çarpı 3 deriz. 1 metre yapsaydın burası ne olacaktı? Burası 0,8 olacaktı. 0,2 düşecekti. Merak ettiğim için yapıyorum. Tekrar ediyorum. 1 metre yapsaydım burayı 53'ün karşısı 4'ün katı olacağı için 0,8 olurdu. Burası 0,2 olurdu. M çarpı G çarpı 2 bölü 10. Vay be. Demek ki burası evet 1 metreymiş arkadaşlar. Bak tam sayı geldi. 1 metre verince 53'ün karşısı burası 0,8 olur. O zaman 0,2 düşüyor. Bak MG 0,2 düştü. 1 bölü 2 MV kare diyoruz. Böyle yaptık. M'ler de gider. Onlar gitti. Şöyle oldu. V eşittir Y ve 2 metre bölü saniye geliyor. Burada da o zaman 2 çarpı 3'ten 6 metre öteye gidiyor. Böyle de yapabilirdik. Ama ilk denememizde 5 metre verdik. Yapacak bir şey yok. Devam ediyoruz. Şimdi sürtünmelerin önemsiz olduğu düzlem boyunca şekilde belirtilen hızlarla hareket eden X, Y, Z cisimleri esnek çarpışma yapıyorlar. Çarpışmalar sonrasında cisimlerin hareket yönleri için ne söylenir? Şimdi bunlar bir kere aynı yönde aynı hızda gittiği için birbirlerine yetişme diye şey söz konusu olmaz. İlk önce bunlar çarpışacak. Hızları değiş tokuş edecekler.
Şöyle olacak. Bu da böyle olacak. Yani V ile bu şekilde olacak. Şimdi o zaman sen bu gelenle bak şimdi bu zaten bu tarafa geliyordu. Bununla çarpışınca bu sefer bu böyle gidecek. Bu sefer bu böyle gidecek. Bu zaten bu tarafa gidiyordu. Bunda bir değişiklik yok. Bu aynı kaldı. En son bunlar çarpışma yapacak. Bunlar da böyle gidecekler. Bunlar uzaklaşacaklar. Bunlar da aralarındaki farkı koruyacaklar. Neye göre yapıyorduk biz bunu? Bir kere esnek çarpışma dendi. Merkezi çarpışma var. Kütleler aynı olduğu için hızları değiş tokuş ettiler. Oradan gidebiliriz. Bu biraz daha test sorusu gibi oldu. Kolay hani ilerledik soruda. Şimdi efendim şekilde belirtilen yönlerde eşit büyüklükte hızlarla hareket eden eşit kütleli cisimler. Yani istersen momentumlarından git, istersen hızları değiş tokuş ederler oradan git. Sonuçta bu bu tarafa doğru yani kütleleri eşit olduğu için hızları değiş tokuş ediyorlar dersek bu bu tarafa doğru V ile gidecek. Bu da bu tarafa doğru V ile gidecek. Ya da momentumları eşitse aynı momentumla geri dönerler diye söyleyebilirsin. Gene aynı şey olur. Etki eden itme. L cismine etki eden itme. Şimdi itme dediğin zaman sen bir kere şöyle bir şey var. Delta P diye yazıyoruz. P son eksi P ilk diyoruz. P son geri döndün artı yönde. Yapıyorum onu artı MV. Şöyle bir şey. Eksi ilk momentum. Bir de böyleydi. Eksi MV o da. Çünkü bu tarafa doğru geliyordu. Eksi yöndeydi. Bir bakıyoruz artı 2 MV. Böyle bir şey var. L cismini etki eden itmenin yönü ve büyüklüğü. Yönü artı, büyüklüğü ise 2 MV. Bunu çok net söyleyebiliyoruz. Evet, bu testteki çok şükür son sorumuz. Bakalım nasıl bir şeymiş. Kinetik enerjisi 18 Joule olan 1 kilogramlık cisim. Ya yapıştırayım o zaman bak. 1 bölü 2 hemen kilosu da 1 ya rahat geldi. V kare, V kare eşittir 36 olacak. V de buradan 6 metre bölü saniye gelir. Bir nefis, bu güzel. 6 ile geldi. Şimdi 1 kilogram kütleli dedi. Tamam, dursun bu burada. Hızımız 6. K cisminin momentum değişimi şöyle olduğuna göre diyor. K cisminin momentum değeri, K cismi momentumunun değeri 4 kilometre şekilde geri döndüğüne göre. Yani eleman bu tarafa doğru, bak şimdi dikkat et. Momentum ilk yani olaraktan bakıyoruz buna. 1 çarpı 6 idi. Geriye dönmüş bu arkadaş. Yani artık böyle yapalım. 1 çarpı 4. Sen şimdi son eksi ilk yaptığın zaman buradaki momentum değişimi 10 Newton çarpı saniye olur. Yani sen çünkü bu tarafa doğru 6'yı böyle çevirip de 4 yapıyorsan 10'luk bir değişim yapman lazım. Ya da son eksi ilk yaparsan gene onu bulursun. Şimdi cisimlerin momentum değişimleri aynı olmak zorunda. Neden? Her ikisine de aynı itme uygulandığı için doğal olarak bunun momentumu 10 sa bunun momentumu da 10 olmak zorunda. 10 Newton çarpı saniye olmalı.
Buradan yakalıyoruz soruyu. Sen şimdi L cisminin momentumunu soruyorsun. Zaten başlangıçta bir şey yoktu. O zaman bu değişim direkt olarak L'nin momentumunun son durumunun ta kendisi olacak. Newton çarpı saniye olacak. Evet, bu şekilde. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sürçülisan ettiysek affola. Gördüğünüz gibi herkes hata yapıyor. Yani siz az yapın, biz yapalım ama siz yapmayın. Öğrencilerimiz yapmasın. Evet, teşekkürler.